Yönetim şekliyle bu çağın biraz gerisinde kaldığımızı ve sürdürülebilir olmadığını ve Fenerbahçe'nin potansiyelinin çok daha fazla olduğunu ve potansiyelin harekete geçirildiği zaman Fenerbahçe'nin layık olduğu yer, yani zirveye kalıcı bir şekilde, sürdürülebilir bir şekilde çıkabileceğini kendim liderliğimde inandığım için ve kaybedecek zamanımız olmadığını düşündüğüm için ve bu teveccühe de karşılık verme ihtiyacı duydum. Benden büyük bir beklenti vardı. Şimdi başkanımız zaten dedi, aday olacak, erkek gibi çıksın aday olsun dedi. Ben de çıktım, aday oldum. Ve o laftan sonra,
Sonra sizin için değilmiş denildi ama.
tamam da o laftan sonra aday olsaydım, o laftan sonra aday olmasaydım, ben çıkın aday olun dedim, niye olmadınız denecekti. Aday olunca da söylenenleri biliyorsunuz. Şunlar şunlar için söylediğim kişilerden bir tanesi zaten aday oldu. Sayın Hulusi Belgi. Sayın Saadettin Saran da mütemadiyen zaten başkanlığa aday olacağını söylüyordu. Benim adaylığım söz konusu olunca Ali Koç'u destekleriz, ben adaylığımı çekiyorum gibi sağ olsun bir söylemi oldu. Dolayısıyla o lafın kime söylenip söylenmediği konusunda belki ayrı düşünüyor olabiliriz. Ama sonuçta her Fenerbahçe kongre üyesinin hakkıdır bu.
Siz aynı zamanda Aziz Yıldırım'ın yönetiminde de görev yaptınız.
Demokratik hakkıdır. 6 sene.
Bu iki cümlenizde peş peşe şunu duydum. Mevcut yönetim tarzı dediniz. İşte Fenerbahçe'ye ve bu çağa yakışmıyor. Ne demek o efendim?
Yani şunu söylemek istiyorum. Biz sporda bambaşka bir dünya var. Biz 6 ay boyunca mütemadiyen çalıştık. Aday olacağımı açıkladıktan sonra bir tane etkinliğe katılmadım. Bir tane televizyon programına çıkıp adaylığımla ilgili söylemlerde bulunmadım. Hatta Fenerbahçe'nin ilk 11 maçında 33 puan 16'sını kaybettiğimiz ortamda dahi çıkıp hiçbir şey söylemedim. Normalde bir aday çıkar, bas bas bağırır. Her kitleleri her zaman tribünlere, salonlara çağırdım. Ve yaptığımız analizlerde bambaşka bir dünya olduğunu gördüm. Ziyaret ettiğimiz kulüpler, konuştuğumuz başkanlar, kulüp sahipleri, profesyoneller, katıldığımız konferanslar, çalıştaylar, teknoloji şirketleri, teknolojinin kullanımı bambaşka bir dünya olduğunu gördüm. Ve bırakın arayı kapamayı, aranın kapanamayacağı kadar açıldığını ve bunu görürken de Fenerbahçe'nin potansiyelinin harekete geçirildiği takdirde bugünün dünyasında geçmişe göre çok daha fazla ileri gidebileceğini tespit ettim.
Açılıyor.
Ve bugün biz Fenerbahçe'den mutlu değiliz bu gidişatta. Biz Fenerbahçeliler tünelin sonunda çok fazla ışık göremiyoruz. Ben de onlardan bir tanesiyim. Ben taraftar Ali'yim. Yani ben belki büyük bir şirketin, büyük bir ailenin parçası olabilirim. Ama söz konusu Fenerbahçe ise her Fenerbahçe taraftarı neyi ifade ediyorsa ben de öyle bir insanım. Küçüklüğümden beri de öyle oldum.
Ama gidişattan memnun değilsiniz.
Açık tribünde de maç seyrettim, şeref tribünde de maç seyrettim. Ve ben Halkın nabzını iyi tahlil edebilen bir insan olduğumu düşünüyorum. Ve bu gidişatın böyle sürdürülemeyeceğine inandığım için ve mevcut yönetim şekliyle de bu mali sıkıntılardan çıkamayacağımıza inandığım için böyle bir yolculuğa çıktım. Yani benim elimde de sihirli bir değnek yok. Benim en büyük arzum önce ben ve arkadaşlarım maddi manevi fedakarlık yapacağız. Biz bunu yaptıkça da bize inanan kitleler onlar da ellerini taşın altına koyacaklar ve tuğlaları tek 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 hep beraber tekrar inşa edeceğiz.
Beşiktaş böyle bir dönem yaşamıştı efendim. Feda dönemi yapıldı. İşte stat vesaire yapıldı.
Biz feda demiyoruz yalnız burada biz çok daha rasyonel, kontrollü, gerçekçi hareket edeceğiz diyoruz.
Ne diyorsun?
Ama bunu yaparken de aynı zamanda her zaman şampiyonluğa oynayan bir takım olacağız.
Şimdi ben anlamaya başladım meseleyi. Fakat burada Aziz Yıldırım'a iki soru sormuştum ben. İşte biraz önce size yönelttiğim soruyu da. Niye dedim hani Ali Koç olacaktı, siz niye devam ediyorsunuz diye sordum. Niye bir daha adaysınız dediğimde dedi ki biz bir 3 Temmuz şike süreci yaşadık ve bunun maddi manevi sorunlarını yaşadık. Ben dedi hesaplaşmak için, bu dönemle hesaplaşmak ve Fenerbahçe'nin zararlarını tazmin etmek için varım dedi. Bu yaklaşıma ne diyorsunuz efendim?
Çok haklı. 3 Temmuz belimizi büktü. Yani belki başka bir camianın başına gelseydi bizim gibi ayakta duramayabilirlerdi.
Hı hı.
Allah kimsenin başına getirmesin. Ve Allah korusun bundan sonraki süreçte olumsuz bir şey olursa bu camia, biraz evvel radyoda da ifade ettiğim gibi, bu camia başkanımızın kılına bir zarar gelse, diğer yöneticilerimiz ve bundan çekmiş diğer arkadaşlarımızın bu camia aynı refleks sergileyecektir.
Hı hı.
Ben Ali Koç olarak yanlarında ilk olan insanlardan biri olacağım. Hiç şüpheniz olmasın.
Hı hı.
Ve bu manevi tazminat, manevi şekilde gideremeyeceğiz yaşadığımız sıkıntıları. Çok büyük sıkıntılar yaşadık. Yani 7'den 70'e büyük sıkıntı.
Tabii.
Bilhassa çocuklarımız en büyük sıkıntıları yaşadılar. Tabii bunun bir de uğradığımız maddi tarafı, zararları var.
Hı hı.
Gerek hisse değerleri olsun, gerek o dönem yaşadığımız kadroları dağıtmak olsun, mecbur kaldığımız, sponsorluklarda sıkıntılar yaşamamız vesaire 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 vesaire.
Yani giden futbolcular oldu o tarihte, değil mi?
Evet, bu her Fenerbahçe'nin kırmızı çizgisidir. Ve her Fenerbahçeli bununla da sonuna kadar mücadele edecektir. Vazifesidir, görevidir. Çünkü bugün kişilerle kurumları ayırt etmek mümkün değildir. Allah korusun bir şey olsa bütün Fenerbahçe'ye
Ben o gün yine kendi zaten efendim örnek bir camia oldunuz o tarihte. Bakın gerçekten hepiniz.
olduk yani.
Ben Aziz
Ama şunu da söylemem lazım. Bu işler böyle 1-2 sene biten işler değil.
ne?
Hele tazminat tarafları yıllarca sürecek unsurlar.
Hmm.
Başkanımız ilk başta 2015 yılında Mayıs ayındaki Yüksek Divan Kurulu'nda dedi ki mahkeme beraat kararı verince bırakacağım dedi. 9 Ekim'de 2015'te mahkeme beraat kararını verdi. 24 Ekim'de kendisi dedi ki kararımı değiştirdim. Yargıtay
Hı hı.
kararını bekliyorum dedi. Olabilir, hakkıdır.
Yargıtay kararını bekliyorum dedi. Bu senenin başında ilk kumpas davalarında, yani bize bu kalleşliği yapanların yargılandığı davaların ilk dava duruşmanın çıkışında kendisi dedi ki Yargıtay da o kadar artık bizim için önemli değil. Ondan sonra tazminat tarafına geçti işin. Tazminat yani 3, 5, 8, 10 yıl bile sürebilecek bir unsur. Ve başkanım beni işaret ettiği zaman başkanlık için ben ilerleyen sürede bu konuda samimi olmadığını, hatta benim bu topa hiçbir zaman girmeyeceğini düşündüğüm için yaptığını kanaatine geldim. Üzülerek geldim ama o kanaate geldim.
Yani aslında bırakmak istemiyor.
Bana göre yanlış tahlil ediyor olabilirim.
O sizin izleniminiz. Ben başkana şunu da hem hatırlattım hem de sordum. Siz o tarihlerde, ben de bir gazeteci olarak yakinen izledim. Ali Koç olarak da başkanın ve camianın tam yanındaydınız. Onu da sordum. Evet dedi. Gerçekten dedi. Üzerine düşeni yaptı o tarih için.
Son dönemeçte dedi. Ama ilk başta kaçtığıyla başladılar biliyorsunuz.
Öyle ben sorduğum zaman evet dedi.
Yüksek Divan Kurulu'nda benim 3 Temmuz sürecinden kaçtığımı ima etti. Kendisi ben cezaevindeyken bıraktı gitti dedi. O tezi savundular ancak o tez pek tutmadı. Hatta çok tepkiyle karşılandı. Yani benim o dönemdeki durumum, duruşum, her şeyi, işi gücü bıraktık.
Öyle mi?
Her şekilde tüm vücudumuzu, bedenimizi, aklımızı, her şeyimizi vererek bu işe girdik. Bu sadece ben değil. Biz belki biraz ben vitrindeydim ama arkada yönetim, bütün camia, bütün yöneticiler, başkanımız, içerideki yöneticiler ve diğer arkadaşlar dimdik durdular içeride.
Yok yok öyle. Hep bütün camia. Ben size söyleyeyim hepsi. İnanın, inanın Ali Bey, Fenerbahçe'nin gösterdiği o FETÖ dönemindeki dirayeti hepinizin sergilediğini bütün kesimler gösterseydi FETÖ çok daha önceden alt edilirdi.
Biz dışarıda, taraftar her yerde. Yani o günlere dönün. O psikolojiyi ne kadar kuvvetli olduklarına, istedikleri her şeyi yapıyorlar.
Tabii. Tabii.
Medya arkalarında, biz medyada linç edildik. Gizlilik olmasına rağmen, gizli kararı olmasına rağmen tüm televizyonlarda, yani birkaç hakikaten onurlu, vicdanlı medya mensupları dışında fırsat bu fırsat diye çok üstümüze geldi.
Hı hı. Tabii.
Sadece değil, rakiplerimizden bir tanesi, yani isim vermek istemiyorum burada, bunu fırsat bilip fırsat bu fırsattır diye çok üstüm. Ben hatta o dönem kendisine gittim dedim. İstiyorsa çıksın söylesin.
Neredeki rakibimiz derken?
Futboldaki rakiplerimizden bir tanesi çok üstümüze geldi. Ana rakiplerimizden bir tanesi.
Peki.
Başkana dedim ki bakın kararınızı verin.
Yapmayın.
Ya diyeceksiniz ki ebedi dostluk, Fenerbahçe dostumuzdur. Bu kimsenin başına gelmesin. Haksızlığa uğruyor. Neuchâtel maçını hatırlayın. Sayın Başkanımız Ali Şen'in size yaptıklarını.
Hı hı.
Yahut da Deyin ki fırsat bu fırsattır. Fenerbahçe zaten her anlamda fersah fersah önümüzde. Finansal olarak da, sportif başarı olarak da. Ona göre kararınızı verin. Ama bu gidişat gidişat değildir. Bizim en sıkıntılı olduğumuz dönemde, bizim en sıkıntı, söylemek istiyorum ama en sıkıntı olduğumuz dönemde yanımızda olmanızı istiyoruz dedik.
Bu da önemli bir diyalog. Galatasaray'la mı konuştunuz bunu? Galatasaray'la. Peki. Şimdi efendim analitik olarak bakıyorum.
Olmadılar.
Neden adaysınız? Oradan böyle getirdiğim Aziz Yıldırım'la neden böyle oldu filan. Şimdi peki Ali Koç ve yönetimi, listeniz belli mi bu arada?
Aşağı yukarı. Dün gece güzel bir şey oldu.
Bir büyük...
Dün gece 4 kişi evde çalışıyoruz.
Ne oldu?
İsimlerini vermeyeceğim. Saat 12 civarı. Çat kapı Rahmi Koç geliyor dediler. Babam öyle habersiz falan gelmez.
Beşiktaş'ta almasaydınız.
Hele gecenin o saatinde hiç gelmez. Meğersem bugün şehir dışına çıkıyormuş. Birinin çiftliğine gidiyormuş. Ben bugün yüz yüze helalleşecektim bugün onunla, bilmiyordum. Helalleşmeye geldi, başarı dilemeye. O da beni çok duygulandırdı. Teşekkür ederim ona. İşte dün gece çalıştık. Son haline geldik. Bugün 3'te bir daha bir toplantı yapacağız.
Bir büyük sürpriz isimden bahsediyorlar. Dün ben, yani sen başkana sor dediler.
Kim?
Yani arkadaşlar, ben mesela Hosrov diye bir arkadaşım var mesela.
Kimmiş? Osrov.
Evet mesela o, ben çok insanla konuştum. İsim, evet.
Soyadı Dost'la biten mi? Evet. Benim de çok sevdiğim biri.
Ya büyük bombalar vardı. Heyecanlı herkes şimdi fakat söyleme de sen kendin sor dediler.
Ben de merak ettim. Vallahi ben de merak ettim.
Liste ne kadar hazır şimdi sizde?
%80 hazır.
%80 hazır. Bir şey soracağım. Benim için önemli. Bizim felsefemiz için. Kadın var mı efendim?
Kadın var.
Var mı?
Kadın var ama bir tane daha kadın arıyoruz.
Çok önemli. Öyle mi?
Birkaç
Buradan duyuralım. İyi, önemli. Çünkü siz kadın erkek eşitliğine önem veriyorsunuz.
tane adayımız var. İşte onlara önem veriyor ama kadının Fenerbahçe'deki rolü Fenerbahçe'nin tarihinden beri çok önemlidir. Bakın, kadın voleybol takımı kuruluyor. 23 mi 25'lerde, 28 galiba, 1928'de ama oynayacak takım yok. Oradaki kadınlardan biri erkek voleybol takımında oynuyor ve o sene şampiyon oluyorlar.
Vay.
Her zaman Moda, Kalamış, Fenerbahçe, Osmanlı döneminde de bu dönemde de medeniyetin, çağdaşlaşmanın, batılaşmanın kalesi olmuştur.
Müthiş. Hı hı. Çok güzel.
Ve Fenerbahçe'nin kadınları, Fenerbahçe'nin tarihi çok büyük yeri vardır. Ben tabii kongreleri yaptığım temaslarda mesela en zorlandığım, en böyle sorgulandığım toplantılardan bir tanesi kadın üyeleriyle yaptığımız toplantılardı.
Şimdi peki şunu merak ediyorum. Ne yapacaksınız? Şimdi Fenerbahçe, şimdi cumartesi kongreye, pazar günde seçim kazandınız diyelim listenizle birlikte. Şimdi şöyle bir baktığımda Aziz Yıldırım için nerede beğeniliyor, nerede eleştiriliyor? Yönetim tarzı eleştiriliyor. Futbolda sportif başarı olarak eleştiriliyor. Fenerbahçe camiası tanıdığım hemen bütün Fenerbahçeliler çok Galatasaray şampiyonluğu gördük diye üzülüyorlar. Ama amatör kulüplerdeki başarılar nedeniyle seviliyor ve amatör kulüplere gerçekten yatırım yaptı. Ali Koç ne yapacak efendim?
Şimdi bizim en büyük transferimiz felsefe değişikliği.
Kongre üyeleri bakacak. Bir grup ne sunuyor, bir grup ne sunuyor ve Fenerbahçe hangisine en layık? Hangi formül Fenerbahçe en ileriye taşıyacak? Bizim altı ayaklı formülümüz var. Bir tanesi öncelik mali konular. Mali konulardaki de en büyük olay bugün, yani cumartesi günü açıklayacağım. Hem şahsen ciddi bir meblağı kulübe sermaye olarak koymak istiyoruz. Yani sıcak para olarak. Bugünkü mevcut sponsorluğun üstüne de hatırı sayılı bir sponsorluk getireceğiz. Bunlar bizim yapabileceklerimiz. Üçüncü yapabileceğimiz de taşıdığımız inanılmaz borç ve bunun yarattığı çok yüksek maliyetli faizlerden dolayı, yani piyasa değerinin çok üstündeki faizlerden dolayı biz her sene 220-250 milyon TL faiz ödüyoruz. 300 milyon diyen de var. 220 diyelim. 220 milyon TL faiz çok çok yüksek.
Çok yüksek.
Dolayısıyla maliyetleri indirmemiz lazım. Yeniden yapılandırmaya gitmemiz lazım. Orada da fedakarlıklar yapmamız gerekiyor. Bunlar bizim yapabileceklerimiz. Ondan sonra da camianın harekete geçip gelirlerimizi arttırmak için kombineler, feneryum, yeni üyelikler, onlar da ellerini taşın altına koyacaklar. Yani biz mali disiplin açısından kulübümüzü çok daha farklı yöneteceğiz. Çok daha şeffaf olacağız ve çok daha hesap verebilir olacağız. Biz milyonları temsil ediyoruz. Burası bizim, yani şu an kendi %100 sahip olduğumuz şirketleri bile bugün Fenerbahçe yönetildiği gibi biz yönetmiyoruz. İkinci konu futbol. Futbolda felsefeyi, futbol anlayışımızı baştan aşağı değiştirmek durumundayız. Bugün günü kurtarma yaklaşımıyla gidiyor Fenerbahçe. Yani rasyonel, uzun vadeli planlar çerçevesinde gitmiyor. Günü kurtarma nedir? Hadi bu sene şampiyon olalım da bakalım sonra sorunları adresleriz. Şampiyonluk olmayınca üst üste geliyor. Mesela Avrupa'dan eleniyorsun, çat iki tane büyük transfer yapıyorsun. Mesela Vardar'dan elendik, işte 16 milyon euroluk iki tane transfer yaptık. Biz de diyoruz ki bu artık devam edemez. Tercihen de devam edemez, mecburen de. Mecburen devam edemez çünkü imkanlarımız artık yok. Financial fair play sıkıntısı var, finansal sıkıntılar var. Tercihen doğrusu bu olduğu için ne yapacağız? Biz artık bir sporcu fabrikası olmalıyız. Bu ülkenin müthiş bir demografik avantajı var. Spora büyük ilgi var. Devlet spora büyük yatırım yapıyor, tesisleşme. Ve spor aslında Türkiye'yi fark yaratan konulardan biri olabilir. Ve Fenerbahçe'de Türkiye sporun lokomotifi olarak başta futbol olmak üzere biz öz kaynağımızdan futbolcu yetiştirmek zorundayız. Yani biz ömrü bitmek üzere olan yıldızlardan çok yetenekleri keşfedip parlatıp onları yıldız haline getirmemiz lazım.
Tabii. 32-33 yaşındaki oyuncuları getiriyoruz.
Onun için futbol anlayışımızı çok daha uzun vadeli temelleri kurmamız.